Bazı insanlar kötülüğü gerçekten hak ediyor. Uccello'nun San Romano Savaşı resmindeki gibi bir dünyadayız. Şimdi o resmi soldan sağa tam ortadan ikiye bölün. Yukarıda egemen ve muzafferlerin o parıltılı, görkemli silahları yalnızca gerçeği değil yalanı da kendilerine göre meşrulaştırıp dünyadaki felaketi görünmez kılıyor. Aşağıya bakın. Asıl dünya orada. Asıl dünya kan, yıkım, gözyaşı, yoksulluk. Batman ve Joker bir şehrin çürümüş sokaklarında oynanan ahlaki bir tiyatro değil. Onlar modern toplumun iyilik ve kötülük kavramlarının nasıl bir simülakr haline geldiğinin parodisini yapıyorlar. Ben Batman'i hiç sevmem. Batman iyiliği çoğu zaman ahlaki bir üstünlük gibi pazarlanır. Bruce Wayne'in maskesiz kimliğine bakarsanız bunu çok net görürsünüz. Devasa bir şato, sınırsız bir servet, şehirdeki en güçlü ailelerden birinin varisi. Joker suçun, öfkenin, yoksulluğun, bastırılmış öfkenin içimizdeki gerçekliğini gösterir. Batman şehri kontrol etmeye çalışırken Joker ona kendi yüzünü zorla gösterir. Düzen diye pazarladığınız şey bastırılmış bir kaostur. Bazıları kötülüğü hak eder demek. Acaba tam da bu noktada, tam da bu noktada acaba gerçekliğin tek dürüst biçimi gerçeklikte gerçek olanla sahte olan arasındaki sınır tamamen ortadan kalkar.
Her
Artık gerçekliğin kendisinden bile daha canlı, daha yoğun, daha ikna edici bir sahte gerçeklik vardır. Gerçekliğin yerini bir kurgu almıştır. Joker bu sahte kurguyu paramparça eder. Batman'in ahlak performansını açığa çıkarır ve onun bir oyun olduğunu ifşa eder. Joker'in gülüşü bu yüzden önemlidir. Onun kahkahası basit bir kahkaha değil. Dekadanların, düşmüşlerin, insan ruhunu hiçleştiren nihilist bir dünyadan çıkma, kurtulma hevesidir. Düzenin, ahlakın, kuralların üzerine atılan bir kahkahadır. İyiliğin sahte ağırlığı, kuralcı ikiyüzlülüğüyle, toplumsal normlarıyla, yaldızlı maskesiyle geçilen dalgadır. Batman ise bir ahlak pornografisi yaşatır bize. Bilirsiniz pornografi nasıl mahrem olanı ölçüsüzce sergilerse bu tür bir iyilik de aynı şekilde ahlakı abartılı biçimde sergiler. Gerçeklik kirli, düzensiz ve asimetriktir. İnsanlar aynı değildir. Herkes aynı ölçüde affedilebilir değil. Bazı